Herkese selam. Uzun bir aradan sonra sizinleyim. Şimdi YouTube'da çok farklı bir içerik yapacağım. Bana hiç sevmediğim ya da hiç yemek istemediğim şeyleri yiyeceğim. Çok korkuyorum. Ben başlayalım o zaman. Şimdi ilk önce soğanımız burada. Bu soğanın şöyle düşün. Ağzıma bir tane ısırsam ikinciyi hiç ısıramam. Çünkü mesela şey olur. İkinciyi hiç yiyemem. Ben dedim ki hemen ağzıma atacağım. Yanında hemen suyum var. Peki kendim yaptım. Bunu nasıl örüldüğünün videosunu çekmeyi planlıyorum. Hadi bakalım. Bunun hepsini yiyeceğim. Yanında soğan su var. Yiyorum. 1, 2, 3. Yiyorum. Yiyeceğim ya. Ah. Oh. <clears throat> Öyle acı ki. Öyle acı ki gerçekten. Buram bak hala ağrıyor. Öyle acı ki anlatamam. Zaten ufak şöyle şu kadar parça yutsanız bile, şu kadar parça yutsanız bile o direkt buranıza geliyor. Diğeriyle hadi bakalım. Diğeri ne olacak acaba? Ben de bilmiyorum. Elimi kapatayım artık. Şimdiki yiyeceğimizi tahmin edin. Sarımsak. Beni bilen bilir, tanıyan tanır ailemde. Ben sarımsak çok severim ama çiğ sevmem. Pişmiş mesela yemeğin içine sarımsak koyarlar. Ben onu yerim, bitiririm sarımsakları ama çiğ yani bayağı acı geliyor, bayağı acı geliyor. Bu sefer yanımda buzlu suyum var. Hemen ağzını açacağım buzlu suyumundan. Ya bunu yemek istemiyorum. Sarımsak. Sarımsak çok severim. Bak. Sarımsak çiğ sever miyim? Severim. Yer miyim? Yerim ama fazla acı. Çok fazla acı. Yerim ama fazla acı. Biraz daha az acı olsaydı yerdim. Yerim. 1, 2, 3. Ya bunu yemek istemiyorum. Tamam bir dakika. Nefesini tutuyoruz. 5. Bunun ne olduğunu size anlatmak istemiyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
Bendeki şans işte bu kadar yani. Bendeki şans bu. Tamam. 5, 4, 3, 2, 1. İnanmayanlar için. Ay! Bunu çıkacağım. Ah, ah. Abartmıyorum, gerçekten inanılmaz acı. Direkt zaten gittim oraya tükürdüm ben. İkinci şey, üçüncü şey pardon. Üçüncü şey ne diye düşündüm. Şu üstünde bir dolap var. Ondan aklıma geldi. O üstteki dolaptan. Kapatıyorum ya da kapatmıyorum. Ben de üstteki dolaptan alıyorum. Dım neredesin? Ha, burada. Bu ne? Yazın bakalım bu ne? Bir tane çıkartacağım. Bir tane yiyeceğim. İki tane yersem fazla olur ve yağmur ağlıyor. Şu küçüklerden seçmişiz. Bunda neydi ya? Bir dakika, bunun adını unuttum. Bir şeydi. Ekşi bir şeydi. Bu neydi bu? Tuz, toz, bir şey tuzu bu. Hatırlamıyorum. Ben de adını hatırlamıyorum yani. Böyle hem buranız yakıyor hem ekşi. Tatlı olsaydı daha güzel olurdu diyorum ve yiyorum. Daha fazla ekşilik veriyor. Abartıyorum biraz. Ama çok ekşi. Hala var ağzımda ekşilik. Yine bu üstteki dolaptan bir şey yiyeceğim. Şimdi siz bunu ne sanırsınız bilmiyorum. Of. Şimdi ben size bir ipucu vereceğim. Siz de zaten hemen söyleyeceksiniz. Aşureyle çok güzel gider bu. Kaşık getiriyorum. Bence bir çay kaşığı yeter. Bu tarçın. Şu kadar yeter diyorum. Bir dakika, bir şey buldum. Ah! Buralar battı battı. Telefonun üstüne battı. Daha çok azalttım. <laughs> Haydi. Yeri olmasın, hadi biraz daha alacağım. Bu kadar yeter bence, yiyorum. Ve aa, çok kötü. <coughs> Ay, çok kötü bak. Yine abartmıyorum bak. Bak ağzıma aldım. Çiğneyecektim. Evde denemeyeyim. Yerleri şimdi size göstereyim. Çiğneyecektim, boğazıma bir şey takıldı. <coughs> Öksür öksür ağzıma çıkıyor hepsi. Bunu yutmama gerçekten imkan yoktu. Bakın bak yerler. Şimdi size yeri göstereyim. Bakın şu hale bakın. Burası bile yani. Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Önce burayı bir temizleyeceğim. Bu tarçın artık şuraya bile iyi gidiyordu ama artık yemeyeceğim galiba. Gerçekten içlerinden en kötüsü bu. Siz yerlerini bilmiyorsunuz ama en kötüsü bu. Hala zaten tükürmeye devam ediyorum. Hemen burayı şöyle silerek devam ediyorum. Ben şöyle yapıyorum. Sile sile temizledik işte şekilde. Bakın gerçekten en kötüsü buydu. Şimdi size ikinci en kötü olan şey söyleyeyim. Bu kabak. Bu kabak. Şu kabak tatlısı. Bu kabak tatlısı çok güzel. Ama üstüne bunun daha ne tahin ne pekmez, ne tahin, ne tahin ne ceviz, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi zaten alıp göstereceğim. Ve ben az önce bir tane yedim. <coughs> Güzel mi diye, bence çok kötü biraz. Yani güzel ama fazla şekerli. O yüzden tabii de onu yemeyeceğim. Şöyle biraz daha küçük var. Bir dakika, güneş şöyle biraz daha küçük var. Onu yiyeceğim. Kolay, en kolayı bu galiba. Evet. Güzel ama sadece önce biraz fazla şekerli. Ceviz daha güzel eminim. Videoyu durduracağım. Ne yiyeceğim? Bilmiyorum. Düşünmem lazım. O zaman şimdilik bye bye. Kusma challenge. Resmen bu. Bir dakika videoyu durduracağım ve geleceğim. Malzemeyi elime aldım. Burada. Bunu içmeye çalışacağım. Zehirlenme challenge. Nasıl olacak bilmiyorum. Yumurtayı şimdi size ne kadar becerikli olduğumu göstereceğim ve yumurtayı kendim kıracağım. Şimdi ben yumurta kırmayı çok iyi biliyorum. Şimdi şöyle. Aa, böyle açı daha güzelmiş lan. Niye baştan koymuyorum? Bir dakika, kısmını göremiyoruz ki. Ana!
Evet. Vıy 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 vıy. Bunun hepsini içeceğim ya. Ya beyazını içemem ama sarısını içmem. Çünkü ben pişmişin de yağda ikisinin de sarısını hiç sevmem. Beyaz. Kabuk. Kabuk yok. Çok güzel bence. Oldu. Ellerimi yıkayacağım bir dakika. Direkt ellerimi iyi bir yıkadım. Şimdilik şey olsun diye güzelce böyle. İşte. Biraz tuz alsaydım. Tuzla biraz boyayayım. Karıştıracağım. Bence bayağı bayağı ne oldu biliyor musunuz? Zehirlenme challenge oldu. Eğer TikTok hayat hilelerinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 beğeni. 10 beğeni yeter. Ya da beğeniye falan gerek yok. Siz beğenin videoyu. Abone olun. İzleyin, yorum yapın. O yeter bana. Ben çekeceğim ya. Ya yarın ya da birazdan bu video atılır. Bu video gidince çıkacağım. Şarjıma bakıyorum. 10. Ben burada bunu karıştırdım çok iyi bir şekilde. Ya ben zaten yumurtanın yağda olanın sarısının kokusunu hiç sevmem. Yumurtamı hiç sevmem. Ben bunu tahmin etmiyordum. Bu kadar gerçekten tahmin etmiyordum. Yumurta içerim içerim. Onu tahmin etmiyordum. Yumurta içeceğim asla tahmin etmiyordum. Tarçın en kötüsü dedim ama <clears throat> tarçın yeni izleyeceğim. Yemin ederim bir tane. Ve yumurta olmayana inanmayana inanırsınız artık. Aa, üstünde tarçın olmuş lan. Bu gerçi önceden de var. Bu ne biliyor musun? Ben <laughs> az önce Irmak'la biz oyun yaptık. Kaşlarımız bıyık yaptık kendimize, buraları ben yaptık. Benim kendim. Benim kendi benim. Yaptık, sonra ben üstüme sildim. Ben ama bunu ben içerim geri tükürürüm, hemen söyleyeyim. İçerim ben bunu. Sonra hemen bardağa geri tükürürüm şöyle size göstermeden. Ben bunu çünkü ben bunun hepsini yutmam. Ben yutmam. Ama ağzıma aldım, ben siz sayarsınız. Çok uzattım, artık içiyorum. <clears throat> Size bir şey diyeyim mi? Bu video galiba bu son olabilir. Bilmiyorum. Video dedim, bu son olabilir. Çok pis kokuyor. Yemin ederim çok pis kokuyor. Vallahi çok pis kokuyor bak. Evde yumurta içenler bilir. Sesim artık çok gür olacak. Hadi bakalım. Of, içerim. Zaten geri tüküreceğim. Relax, relax yerim.
Çok kötü kokuyor ya. Tamam artık uzatmayacağım. Yemin ederim hiç. Oradaki de baktığım şey bu arada anneannem buraya et koymuş. Onun da kanı akmış galiba. Kırmızı bir şey varsa. Bir. İki. Aa, burnumu kapattım. Burnumu kapatacağım. Bir. Hala şeftali var. Bir, iki, üç. Aa, çok kötü olacak. Yutayım mı ya da birazını yutarım. Birazını belki yutarım bilmiyorum. Bir, iki, üç. Allah. Denemeyin derim ben size. Çok kötü oldu ya. Bu videoyu çekmeyip TikTok hayat hilelerini mi çekseydim? Acayip kötü oldum. Videoya bir like istiyorum gerçekten çünkü tarçın ve bu en kötüsü olabilirdi. Dolaba bakıyorum ne yiyebilirim diye. Buldum. Bu da bence zor olacak bayağı. Belki Sole. Markasını söyledim. Eyvah eyvah. <laughs> Olsun. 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 Biraz daha kolay olabilir aslında. Bunu eğer ben şöyle küçük falan ısırsam yutarım ama ben biraz ısırmayı düşünüyorum. Şimdi kes. Şarj. Biraz keseceğim. Bu kadar. Ama yetmem bu da fazla yani. Çiğnerim. Belki yutarım bilmiyorum. Şöyle, gel inanmayanlar için yine. Bu normal bu. Bir dakika. Bak. Çok şey yapmadığım için tadı çok şey olmadı. Ama yine de başarısız yani. Başarısız dedim. Aa şey gibi oldu. Ben burayı sonlandırıyorum. Telefonu biraz şarja takıyorum ve TikTok hayatı hilelerine düşünüyorum biraz ne çekebilirim diye. <clears throat> Sonra <clears throat> artık TikTok hayat hileleri çekeceğim. Bir like lütfen. O tarçın için boğazımda kaldı. Hala öksürüp duruyorum boğazımdan. Bir like lütfen. Bir like. Seviyorum. Bay bay.